Türkiye'nin en gözde kadın giyim firması Kazee mağazasına herkese tekrardan merhabalar. Bugün de sizler için yeni sezon modellerimizle karşınızda olacağız. Penye pantolon olarak da bu sefer kombin yapabileceğiniz ürünleri göstereceğiz. Daha önce sizlere gömlek pantolon kombinlerimizi de göstermiştik. Bugün daha çok penye modellerimizle karşınızda olacağız. Ben de hemen yine bu güzel canlı rengimizi sizler için üzerime giydim. Bu modelimiz nakışlı modellerimizden bir tanesi. Kuş detayını ve etrafında küçük Swarovski kristal taşlarla işlenmiş taş detaylarını görebilirsiniz. Kol olarak truvakar kol. Ben sizler için pembe, pembe renginin large bedenini giydim. Arkası düz sade olarak. Ürünümüzün yine birbirinden güzel renk seçenekleri mevcut. Sizlere videoda gösterdiğimiz bütün ürünlerin üretimi bize ait olduğu için fabrikadan ilk etapta oldukça fazla renk seçeneğimiz geliyor. Ancak toptan olarak hem yurt içi hem yurt dışı satışımız olduğu için stok durumlarımız hızlı bir şekilde değişmekte. Sizler de videolarımızı hem YouTube hem Instagram'dan detaylıca inceledikten sonra beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntüsünü alarak sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasına göndererek sipariş verebilirsiniz. Daha detaylıca bilgi alabilirsiniz serilerimiz hakkında. Bu güzel nakışlı penyemiz de yine nakışlı tayt pantolonlarımızdan ışıl ışıl bu pantolonumuzda da kombinleyebilirsiniz. Biz sizler için alternatif olarak kombin videoları çekiyoruz ama sizler dilerseniz penyeyi ayrı, pantolonu ayrı olarak da kendi firmanız için alabilirsiniz. Tayt pantolonlarımızın bel bölgesi lastikli. Yine nakışlı ürünlerimizden aynı zamanda yine kristal taş işleme detaylarını da görebilirsiniz. Beden aralığı kırk iki kırk dört, kırk altı kırk sekiz olarak yine etnik desenli kristal taşlarla işlenmiş kayık yaka, truvakar kol penye modellerimizden bir tanesi. Beden aralığı large X large, iki X large, üç X large olarak pakette bir renk dört beden var bu ürünümüzde. Ve tüm modellerimiz için iç bölgesinde kullanım talimatı mevcut. Hem kumaşıyla alakalı hem nasıl yıkamanız gerektiğiyle ilgili. Ürünlerimizi otuz derecede tersten veya elde yıkamanızı öneriyoruz, herhangi bir zarar görmemeleri adına. Aynı etnik desenden tayt pantolonumuz da mevcut. Swarovski kristal taşlarla işlenmiş hem leopar hem gri. Beden aralığı kırk iki kırk dört, kırk altı kırk sekiz. Penyemizin şu an için tek renk seçeneği ekru. İlerleyen günlerde yeni renk seçenekleri gelirse sizlere videolarda tekrar tanıtıyor olacağız. Şimdi V yaka daha sade diyebileceğim ön bölgesinin cep detayında ufak bir kazı yazı detayı. Arka bölgesinde ise ürünümüzün kendi ana renginde bir yazı detayımız bulunuyor. Yine bu ürünümüz için de renk seçeneklerimiz mevcut. Beden aralığı large X large, iki X large, üç X large olarak diğer renklerinde de ürünümüzün kendi ana renginde taşlarla işlendiğini görebilirsiniz.
Serilerimiz genellikle bir renk üç beden veya bir renk dört beden olmakta. Toptan alışveriş verirken renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Paket halinde almanız gerekiyor. Ürünlerimizde renk olarak kalan renk stok durumunu, serilerin kaçlı olduğunu, nasıl ödeme yapabileceğinizi ve daha fazla tüm detaylıca bilgiyi WhatsApp hattımızdan alabilirsiniz. Eğer İstanbul içerisindeyseniz mağazamıza gelme fırsatınız varsa açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak No dört şeklinde mağazamıza gelerek de alışveriş yapabilirsiniz. Ufak ufak kristal taşlarla işlenmiş tayt pantolon modellerimizden bir tanesi. Arka bölgesinde logo detayımız ve cep detayımız var. Bu az taşlı güzel tayt pantolonumuzu da sizlere gösterdiğim yine daha az taş bulunan bu penyemizle de kombin olarak alabilirsiniz. Dilerseniz siyaha siyah olarak, dilerseniz daha açık bir renk seçeneğiyle kombinleyebilirsiniz veya ayrı ayrı da alabilirsiniz. Bu ürünlerimizin yanı sıra gömlek modellerimiz, etek modellerimiz, elbise modellerimiz, kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşitliliğimiz mevcut. Bir diğer modelimiz kayık yaka. Yine cep bölgesinde kazı yazı detayını görüyorsunuz. Arka bölgesi ise oldukça şık. Hem nakış hem tül hem de ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylı. Zaten ürünlerimizi sizlere gösterirken eğer herhangi bir bölgesinde bir detay varsa videolarda mutlaka sizler için gösteriyor oluyoruz. Beden aralığı olarak large X large, iki X large, üç X large. Sizlere gösterdiğimiz bu bütün güzel modelleri Telegram sayfamızda da görebilirsiniz. Katalog olarak kullanmaktayız. Kazee Official Telegram sayfamızın ismi. Türkiye içerisinde pek çok butikle çalışıyoruz kadın giyim üzerine. Aynı zamanda yurt dışına da pek çok ülkeye ürünlerimizi toptan olarak gönderiyoruz. Moğolistan, Azerbaycan, İran, Kırgızistan, Amerika, dünyanın dört bir yerine ürünlerimizi kargolar aracılığıyla gönderebiliyoruz. Hiçbir sıkıntı olmadan. Yine birbirinden güzel renk seçenekleri olduğunu görebilirsiniz. Oldukça kaliteli taş işlemeleri ve kumaşlar kullanmaktayız. Ürünlerimizde doğru yıkama talimatına uyarak kullanıldığı zaman herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Şimdi sade tayt pantolonlarımızdan bir tanesini göstereceğim. Arka bölgesi kazee logo detaylı, cep detaylı. Cep bölgesinin üzerinde ufak bir kazenin K Z harflerini görebilirsiniz. Bu ürünümüzü de zaten oldukça hareketli olan bu penyemizle kombinleyebilirsiniz dilerseniz. Veya istediğiniz sade tayt pantolon olduğu için istediğiniz modelle de gayet güzel bir şekilde olacaktır.
Nasıl isterseniz o şekilde alabilirsiniz. Şimdiki göstereceğim penye modelimizi farklı iki tayt pantolonumuzla kombin yapabilirsiniz. İkisini de sizler için standımıza koydum. Bu modelimizin sağ bölgesinde bir kelebek detayı var. Sol bölgesinde ise yukarıdan aşağı şerit halinde taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Yaka olarak kayık yaka, beden aralığı large X large, iki X large, üç X large şeklinde. Hemen siyah rengi elimizdeyken ilk olarak bir tane tayt pantolonumuzu göstereceğim. Birebir aynı kelebek detayımız bulunuyor. Aynı şekilde taş işlemeleri. Tayt pantolon olduğu için bel bölgeleri likralı, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Pantolonumuzun beden aralığı kırk iki kırk dört, kırk altı kırk sekiz şeklinde. Pantolonlarımızın çoğunun da üç farklı beden aralığımız var. otuz altı otuz sekiz, kırk kırk iki bir setimiz. kırk iki kırk dört, kırk altı kırk sekiz, elli elli iki, elli dört elli altı olarak. Sizler beğendiğiniz tayt pantolonların hangi beden aralığının stoklarında kaldığını yine WhatsApp hattımızdan öğrenebilirsiniz. Hemen diğer tayt pantolonumuzu da göstermek istiyorum. Dilerseniz bu tayt pantolonumuzla daha renkli kristal taşlarla işlenmiş bir kelebek detayımız var bu ürünümüzde. Bel bölgesi bu modelimizin manşetli, yine likralı, arka bölgesinde cep detayımız var. Penyemizin oldukça fazla renk seçeneği mevcut. Diğer renklerini de göstermek istiyorum. Dilediğiniz modeli siparişlerini oluşturabilirsiniz. Hem perakende hem toptan olarak kazee nokta com nokta tr Instagram sayfamızda ve YouTube'da sizler için ben toptan olarak videolar çekiyorum. Perakende isterseniz Kazee Perakende Instagram sayfamızdan, D M üzerinden veya kazee nokta com nokta tr internet sitemizden detaylıca bilgi alabilirsiniz. Bu bütün güzel modellerimiz için. Yine sizler için ilerleyen günlerde farklı bir grubumuzun videolarını yapıyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere.